Beklemem gayri yaşarken senden vefayı. Hakikat yoktur sende. Sen değil misin yalancı? Dedeleri, nineleri, Asiye'yi, Mustafa'yı, Osman'ı, sen diyeyim ataları sen elimden almadın mı? De git buradan, iyilik ihsan bilmez dünya. Sen eskidin, gönüllerden çıktın, gitmişsin güya. Ne insanlar geldi geçti üstünden, sürmedi sefa. Sevdiğim insanları sen elimden almadın mı? Bazılarını güldürdün doyasıya, kara bağrında. Kimileri de yaktın kavurdun nice narında. Hayatı yakalamıştım derken tam baharında. Sevdiğim babamı da sen elimden almadın mı? İhtiyacın mı vardı dostlarımın bedenine? Topraklarında çukur ettin onları, aldın içine. Fani oldun yalancılıktan, güldün yüzüme. Dostlarımı benden sen almadın mı? Para bende, güç bende diyen nice beyleri, yaşarken bağrında güzel şeyleri, dünya kadar malın var bitmeyecek diyenleri, talan edip sen bağrına almadın mı? Sihirli bir güzellik sundun kullara, meydan sizin dedin, bakıp da güldün onlara. İbret oldun seni baki sanan tüm insanlara, aldatıp sonunda hepsini sen almadın mı? İşin gücün dostluğun da yalandır dünya. Var mı sende mekan tutan dünyada? Durmak dinmek bilmez hep dönersin ya. Ağaları, babaları, çulsuzları da sen almadın mı? Adem'i de Havva'yı da toprağında var etmedin mi? Cennet meyvesi sunup da aldatmadın mı? Peygamberi bile toprağına sen katmadın mı? Neyine güveneyim senin? Yalan dünya.